Merhaba sevgili yol molası dostlarım. Yine sizlerle beraberiz. Bir yol molasında birlikte olduk. Olacağız inşallah. Bir yerde durdum. Park ettik arabamızı. Burada çilek tarlasında bir beyefendiyi gördüm. Kendisiyle bir sohbetimiz olacak. Hem kendini tanıtacak hem bölgeyi tanıtacak. Muhtemelen o da buranın yabancısıdır ama yine de bir şeyler anlatacağız inşallah birbirimize. Kolay gelsin, merhaba.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz burada?
Burada yoldan geçiyordum. Çilek tarlasını gördüm. Çilek alalım dedim. Yolculuk İstanbul'dan İzmir'e gidiyorum.
Çok güzel. İstanbul'dan. Kendinizi bir tanıtır mısınız?
İsmim Naci Kaygusuz.
Naci Bey, siz burada sanırım çilekleri gördünüz, durdunuz.
Evet.
Sahibi ile görüştünüz mü?
Sahibini gördüm. İleride birkaç yere sordum. Çilekler satıldı dedi. Kendisi de orada toplamıştı. Çilekleri satıldı dedi.
Evet.
Size ben başka tarlamdan göstereyim dedi. Kendiniz toplarsanız oradan alırsınız dedi. Bize de kovayı verdi.
Bence yemek serbest. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz.
İstediğiniz kadar yiyebilirsin dedi. Kovayı da doldurursun. Kovanın parası kiloyla değil kovayı alıyoruz dedi.
Bakalım kovan için. O valla kendi elinizle topladığınıza göre özenerek topluyorsunuz.
Kendisi bunu reçel yapacağız dedi. Reçel yapacaksanız kendiniz toplayın dedi. Buna gübre vermemiş.
Doğal, organik.
Doğal, organik olduğu için ben size bunu göstereyim dedi. Oradaki çileklerin şekli daha güzel gözüküyor ama size ben bunu tavsiye ederim dedi. Siz kendiniz de toplayacaksanız içinden seçin toplayın dedi.
Peki burası neresi efendim?
İşte bunları topluyoruz. Burası Kalkım Agonya Ovası Hamdi Bey Köyü sanırım.
Çanakkale.
Çanakkale Yenice ilçesine bağlı.
Evet.
Kalkım beldesi burası.
Evet.
Agonya Ovası. Kaz Dağları'nın batı tarafı oluyor burası.
Kaz Dağı'nın
Batı tarafı. Yani doğu tarafı Ege'ye bakıyor.
güney tarafı. Burası aslında kuzey bölgesi.
Aslında batısı sayılır. Yani doğusu Ege Denizi'ne bakıyor.
Edremit tarafı.
Batısı bu tarafı, Edremit tarafına bakıyor. Edremit Ayvalık. Batısı da buraya bakıyor.
Çanakkale istikamet.
Çanakkale, Yenice, burada Kalkım.
Doğusu da Balıkesir.
Evet.
Tam anladığım kadarıyla Kaz Dağları'nın tam merkezindesiniz.
Evet.
Tam merkezindesiniz.
Agonya Ovası burası meşhur.
Agonya muhteşem bir koku var burada.
Kalkım.
Dikkat ettiyseniz çilek kokusu bir taraftan, endemik bitkilerin kokusu bir taraftan, yani inanın bu renk koku cümbüşünden adeta kendimden geçmiş gibiyim şahsen.
Kokusu, yeşilliği, doğası mükemmel bir yer. Kaz Dağları'nın. Agonya Ovası da tarımıyla özellikle şu an eskiden bu bölgede tütüncülük yaparlarmış. Tütün kısıtlaması geldikten sonra çilek ve kapya biberi üretim bu bölgede çok artmış.
Yani
Çilekten sonra ikinci üretim burada kapya biberiymiş.
tütünde kota geldi.
Bu bölgede tütün üretimi kısıtlanmış.
Evet.
Yani kota gelmiş.
Kota geldi. Hem bu bölgede hem Muş bölgesinde hem Adıyaman bölgesinde tütün kotaları gittikçe Daha daralıyor. Yani bu konuda üreticilerimiz de çok zor durumda kalmış. O da ayrı bir konu. Evet, siz şimdi İzmir'e mi gidiyorsunuz?
Bu bölgedekiler tütün üretimini bırakmışlar. Evet, buradan İzmir'e yolculuk. Tatile geldik. Çan ilçesinde kaldık. Orada bir termal otelde kaldık.
İsmi neydi termal otelimiz efendim?
Neydi?
Ne?
Bardakçılar Dağ Kaplıcası.
Bardakçılar Dağ Kaplıcası. Güzel.
Çok güzel. Suyu çok güzel. Sıcak ve gördüğüm çok güzel yerlerden birisi. Özellikle de hijyenik açısından beklentimin üzerinde bir otel çıktı.
Önerir misiniz peki kaplıcayı?
Dağ Kaplıcası'nı, Bardakçılar Dağ Kaplıcası'nı öneririm. Yanında bir de 4 yıldız otel var. 4 yıldız otelde değil de Dağ Kaplıcası'nda kaldık. Biraz girerken böyle tereddütle girmiştim. Hijyeni açısından özellikle. Ama odaları görünce gerçekten 4 yıldız otel aratmayacak derecede bir hijyen odaları özellikle. Suyu çok sıcaktı. Odalarda termal suyu var, havuz var. Onun içerisinde onlar özellikle çok daha odadaki küvetlerde daha güzel. Havuzu çok sıcaktı, fazla giremedik.
Peki fiyatı ne oranda?
Termal
Evet.
geceliği 400 lira oda, Dağ Kaplıcası. Termal otele göre yanında 400 otel var. Oraya göre oldukça uygun.
Oran fiyatı ne kadar sordunuz mu?
Orayı sordum ama söylemeyeyim.
Neyse, reklam olmasın.
Evet, ama bu kaldığım yeri ben öneririm.
Memnun kaldınız. Memnun kaldınız.
Memnun kaldım.
Şimdi
Bardakçılar Dağ Kaplıcası.
evet. Bu arada ben de bu bölgede araştırma yapıyorum. Eğer beğenirsem muhtemelen burada birkaç dönümlük bir yer alıp ilerleyen yıllarda tabiri caizse emekliliğimizi buradaki Kaz Dağları'nın eteklerinde, Agonya Ovası'nda geçirmeyi düşünüyorum. Hatta çilek bile ekmeyi düşünüyorum bu arada. İnşallah bir sonraki seyahatte telefonunuzu alırım. Kendi telefonumu da veririm. Buradan geçersense benim misafirim olursunuz. Buradan her geçtiğinizde agaya beleş.
Benim de hayalim buralarda bir yer almak. Ben kendim de onun bir önce incelemesi için aslında geldim. Bu ikinci gelişim bu sene. Araştırıyorum hangi köyler, nereler daha güzel. Onun için şu an bir araştırma aşamasındayım. Benim hedefim de, hayalim de burada bir yerde yaşamak.
Ben özür dileyerek söyleyeceğim. Ben sizden daha kıdemliyim. Çünkü benim buraya bugün, yani bu bölgeye 11. gelişim.
Benim bu sene ikinci gelişim. Daha önce bir iki kere daha gelmiştim.
Çok güzel. O zaman inşallah komşu oluruz.
İnşallah.
Yer buldum. Yeri buldum. Konuştum. Fiyatta da aşağı yukarı anlaştık.
Köyün merkezine yakın, köyden 100 metre dışarıda. Elektriği var, suyu var, asfaltla paralel, çok yakın. Bakalım nasip olursa. Bu vesileyle kıymetli zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Benim de ismim Bekir Yavuz.
Hayırlısı inşallah olursunuz.
Yol Molası YouTube'um var. İnşallah sizleri de abone etmiş oluruz. Buradan bizi izleyen tüm YouTube abonelerimize selam, sevgilerimizi sunuyoruz. Beyefendi burada gerçekten kendi eliyle topluyor reçel için. Hem yiyor, yemeğe serbest. Tabii kovası da ucuz. Yani fiyatı da çok ucuz. Çok lezzetli görünüyor. Çünkü bunların birkaç çeşit cinsi var. Yani reçellik. Bu hangi cins biliyor musunuz?
Cinsini bilmiyorum ama gübresiz dedi, organik dedi. Reçel için bunu tavsiye ederim dedi sahibi.
Evet, doğrudur. Doğru, ben de biliyordum her şeyini ama unuttum.
Ben de onları alıyorum.
Herhalde hanımefendi karşıda eşiniz mi?
Eşim.
Evet. Bir iki kelime de onunla alalım ve müsaadenizi isteyelim. Peki.
İyi yolculuklar. Teşekkür ediyorum.
Saygılar efendim, kolay gelsin. Efendim sevgili Yol Molası izleyicilerimiz, karşıda bir hanımefendi geliyor. Az önce eşiyle konuştuk. Burada çilek topluyorlar, reçellik çileği. Hemen hanımefendiye yaklaşıyorum. Kendisini fazla yormayalım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Yol Molası YouTube kanalım var. Ben de burada bir yer arayışı yapıyorum.
Öyle mi?
Nasip olursa almayı düşünüyoruz.
Evet.
Beyefendi de herhalde almayı düşünüyormuş.
Hı hı.
İnşallah komşu oluruz.
İnşallah, inşallah.
Bu arada kısaca sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Sevilay ismim.
Hoş geldiniz.
İstanbul'dan geliyoruz.
Beyefendi dedi İstanbul'dan gelip İzmir'e gidiyorlarmış.
Eşim. Hı hı, evet, evet, evet.
Gidiyor musunuz? Nasıl gördünüz bölgeyi?
Çok güzel, çok beğendik.
Agonya Ovası diyorlar buraya.
Evet, öyle.
Buranın tarihiyle ilgili bir bilginiz var mı efendim?
Yok, bir bilgim yok.
Malumunuz burası Kaz Dağları'nın eteği olur.
Hı hı.
Ve doğumuzda Çanakkale, batısı Balıkesir, güneyi Edremit bölgesi.
Evet,
Pek çok endemik bitkilerin olduğu yer. Dünyada ikinci yer, yani oksijen Alplerden sonra bu bölge geliyor. İnşallah alırsınız.
İnşallah.
Burada YouTube izleyicilerimize söyleyeceğiniz bir şeyler olursa memnun olurum. Buyurun efendim.
Çok beğendik. Yani ilk defa geçiyorum buralardan. Gerçekten çok güzel, çok beğendik.
Çileklerin tadı nasıl efendim?
Şurada bir yerde baktık. Evet, çok güzeldi. Çok çok güzel.
Reçellik sanırım bunlar.
Bunlar evet, reçellik sorduk. Burayı gösterdiler.
Peki efendim.
Çok teşekkür ederim.
İyi yolculuklar. İnşallah komşu oluruz. İyi günler efendim.
Görüşmek üzere.
Sevgili Yol Molası izleyicilerimiz, sizlerle bir sonraki yol molasında buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi günler.